Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizde karmaşık sayılar konusunu işleyeceğiz. Öncelikle sanal sayı nedir? Bu başlığı bir inceleyelim. X kare artı 1 eşittir 0 denkleminin çözüm kümesini bulalım. Görüldüğü gibi x kare eksi 1'e eşit burada. Fakat eksi 1 gerçek sayılarda herhangi bir sayının karesi olmayacağı için gerçek sayılarda çözümü yoktur. Yani boş kümedir. Dolayısıyla x'in kök eksi 1'e eşit olması gerekiyor. Ve kök eksi 1 eşittir i denilmiş. Bu i harfi de imaginary, yani imagine, İngilizce imagine kelimesinin baş harfinden türemiştir. Dolayısıyla bundan sonra artık kök eksi 1'li bir ifade gördüğümüz zaman buna i diyeceğiz. Aşağıda a pozitif bir sayı olmak üzere kök eksi a'nın kök a çarpı eksi 1, kök a çarpı kök eksi 1 ve kök eksi 1'i de i şeklinde yazdığımız için kök a çarpı i şeklinde olacaktır. Evet, şimdi de i kare eşittir eksi 1 olmak üzere aşağıdaki ifadelerin eşitlerini yazalım. Kök içinde eksi 16 var. Bunu kök 16 çarpı kök eksi 1 diye yazıyoruz. Kök 16 dışarı 4 diye çıkar. Kök eksi 1 yerine de i yazıyoruz. Yani cevap 4i. B şıkkı kök 9 çarpı kök eksi 1 eşittir. Kök 9 dışarı 3 çıktı. Kök eksi 1 yerine de i yazdık. Cevap 3i oldu. C şıkkı kök 100 çarpı kök eksi 1 yazdık. 100 dışarı 10 diye çıktı. Kök eksi 1 yerine i yazdık. 10i oldu. D şıkkı, dikkat ederseniz küp kök var. Küp kök içinde 2'nin kübü şeklinde yazıyoruz. Hatırlarsanız tek dereceli ifadelerde, köklerde eksili ifadeler olduğu gibi çıkıyordu. Yani küp kök eksi 2'nin kübü eksi 2 diye çıkıyordu. Yani bunun cevabı eksi 2 arkadaşlar. Burada i'li bir terim yok. E şıkkına baktığımız zaman da kök 25 dışarı 5 olarak çıkar. Yani bunun cevabı da 5. Evet, şimdi de uyarımızı verelim. Köklü sayılardaki çarpma işlemi karmaşık sayılarda aynen uygulanamaz. Örneğin kök eksi 9 ile kök eksi 4 gibi iki sanal sayının çarpımı yapılırken bunları çarpınca bakın artı 36, bu da 6 diye dışarı çıkıyor diyemeyiz. Kök eksi 9'u kök 9 çarpı kök eksi 1, kök eksi 4'ü de kök 4 çarpı kök eksi 1 diye yazılmış. Ve eksi 1'lerin, kök eksi 1'lerin yerine de i yazılınca I kare olmuş. I kare de bakın görüldüğü gibi eksi 1 oluyor. Bunu da görelim. Kök eksi 1 eşittir i olduğu için her iki tarafın karesini alıyoruz. Neden karesini alıyoruz? Çünkü eksi 1'i kabuktan kurtarmak için. Dolayısıyla sol taraf eksi 1 olurken sağ tarafta i kare olmuş oluyor. Devam edelim. Şimdi de sanal sayı biriminin kuvvetlerini inceleyelim. Sol tarafta i eşittir kök eksi 1'dir. Yani yine i'dir. Burada problem yok. İ karenin biraz önce eksi 1'e eşit olduğunu gördük. Yani karesini aldığımız zaman her iki tarafın eksi 1 olduğunu görmüştük. İ küp ifadesinde i küpü i kare çarpı i üzeri 1 diye yazabilirsiniz. İ karenin eksi 1 olduğunu biliyorsunuz. Dolayısıyla i kare yerine eksi 1 yazarsanız ve sağ taraftaki i ile çarparsanız eksi i olacaktır. İ üzeri 4'e bakalım. İ üzeri 4 de i üzeri 2 çarpı i üzeri 2 şeklinde yazabiliriz. Bu da eksi 1 çarpı eksi 1. Yani artı 1 olmalıdır. Yani i üzeri 4 artı 1 demektir. Bunu şöyle de görebilirsiniz. İ çarpı yani i üzeri 1 çarpı i üzeri 3. Yukarıdaki kuvvetleri topladığınız zaman yine 4'ü veriyor. Dolayısıyla i üzeri 1 i'dir. İ üzeri 3 şuradan bakarsanız eksi i'ye eşit. Bunu eksi i ile çarparsanız eksi i kare olacaktır. İ kare de eksi 1 olduğu için eksi eksi 1'den yine artı 1'i bulacaksınız. Şimdi i üzeri 5'e geçelim. İ üzeri 5'te daha kolay yoldan i üzeri 4 çarpı i üzeri 1 diye yazalım. İ üzeri 4'ün burada artı 1 olduğunu görmüştük. Yani 1 çarpı i üzeri 1'den i gelecektir. İ üzeri 6'ya bakalım. İ üzeri 6, i üzeri 4 çarpı i üzeri 2'dir. İ üzeri 4'ün artık 1 olduğunu biliyoruz. Yani bununla işimiz yok. İ karenin de eksi 1 olduğunu biliyoruz. Yani i üzeri 6 eksi 1 eşitmiş. İ üzeri 7'ye geldik. Bunu da i üzeri 4 çarpı i üzeri 3 diye yazıyorum. İ üzeri 4'ün 1 olduğunu biliyoruz. Bununla işimiz yok. İ üzeri 3'ün de eksi i olduğunu biliyoruz. Cevap eksi i. İ üzeri 8'e bakalım. Yine aynı şekilde i üzeri 4 çarpı i üzeri 4 şeklinde yazabilirim. İ üzeri 4 ve i üzeri 4 1 olduğu için 1 çarpı 1'den yine artı 1'i elde ettik. Şimdi dikkat ederseniz i ve i üzeri 5'in cevaplarının i olduğunu gördünüz. İ kare ve i üzeri 6'nın cevaplarının eksi 1 olduğunu gördünüz. İ üzeri 3 ve i üzeri 7'nin eksi i, i üzeri 4 ve i üzeri 8'in de 1 olduğunu gördünüz. Bu aynı şekilde i üzeri 9, 10, 11, 12 sonsuza kadar böyle devam edecektir. Buradan çıkaracağımız sonuç şu. Eğer n bir tam sayı ise İ üzeri 4'ün katı artı yanında bir r sayısı varsa bu i üzeri r'ye eşittir. Yani yapacağımız iş şu. Kısaca şöyle söyleyeyim. İ üzeri atıyorum 14 varsa biz bunu 14'ten küçük olan en büyük 4'ün katı şeklinde bir sayı bulmamız lazım. Yani 12 çarpı i üzeri 2 şeklinde yazabiliriz. İ üzeri 12 yerine 1 yazıyoruz. Çünkü 4'ün katı olduğu için. O zaman cevabımız i kare olmuş oluyor. İ kare de eksi 1 olduğu için eksi 1. Yani i üzeri 14 sayısı eksi 1'e eşit olmuş oldu. Evet, aşağıdaki ifadelerin eşitlerini bulalım. İ üzeri 30 demiş. İ üzeri 30'u 30'dan küçük olan ve 4'ün katı en büyük olacak şekilde bir sayı seçiyorum. İ üzeri 28 var. İ üzeri 28 çarpı i üzeri 2. 4'ün katı olduğu için i üzeri 28 1'dir. Yani bununla işimiz yok. Dolayısıyla cevap i kare olmalıdır. İ karenin de eksi 1 olduğunu biliyoruz. Yani cevap eksi 1. İ üzeri 45. Bu i üzeri 44 çarpı i olarak yazılır. İ üzeri 44'ün 1 olduğunu biliyoruz. Bunu gönderdik. Yani cevabımız i oldu. İ üzeri 59. 59'dan küçük olan en büyük 4'ün katı olan sayı 56'dır. İ üzeri 56 çarpı i üzeri 3 diye yazıyoruz. Evet, i üzeri 56 1'dir. Bu gitti. İ üzeri 3. Bunun da eksi i olduğunu biliyorduk daha önceki örneklerde. Yani cevap eksi i. Eğer burada kalırsanız ezberden yine şöyle çıkartabilirsiniz. İ üzeri 3 eşittir i kare çarpı i'den. İ karenin eksi 1 olduğunu biliyorsunuz zaten. Hemen eksi 1 ile i'yi çarpın, eksi i'yi bulursunuz. İ üzeri 68. İ üzeri 68'de de i 68 4'ün katı olduğu için bunun cevabı direkt 1 olacaktır. İ üzeri 2019. 2019'dan küçük olan en büyük 4'ün katı olan sayı 2016'dır. İ üzeri 2016 çarpı i üzeri 3 olmalıdır. Dolayısıyla i üzeri 2016 ile işimiz yok. İ üzeri 3 de eksi i'dir. İ üzeri eksi 24. İ üzeri eksi 24'te 24 4'ün katı olduğu için problem yok. Bu yine 1'e eşit olacak. İ üzeri eksi 47'ye bakalım. İ üzeri eksi 44 çarpı i üzeri eksi 3 diye yazabiliriz. Eksi 44 4'ün katı olduğu için bununla işimiz yok. Yani bu 1. İ üzeri eksi 3 oldu. Şimdi bunu işin içinden nasıl çıkacağız? Yukarısı eksili bir şey oldu. İ üzeri eksi 3 ile 1'i çarparsam problem olmaz. 1 de i üzeri 4 demekti. Dolayısıyla i üzeri eksi 3 ile i üzeri 4'ü çarparsanız herhangi bir değişiklik olmamış olur.
Dolayısıyla yukarıları topladığınız zaman i üzeri 1 olacaktır ve cevap i'dir. İ üzeri eksi 2019'a bakalım. Yine aynı şekilde eksi 2016 çarpı i üzeri eksi 3 şeklinde yazabilirim. Eksi 2016 4'ün katı olduğu için 1'dir ve bununla işimiz yok. Yine i üzeri eksi 3'ü i üzeri 4 ile çarparsam soruda bir değişiklik yapmamış olurum. Çünkü i üzeri 4 1'di. Üstleri topladığınız zaman i üzeri 1'den yine i olacaktır. Bunun cevabı. Aşağıdaki ifadede de i üzeri 4n çarpı i üzeri 3 diye yazabilirim. Yine 4'ün katı olduğu için bununla işimiz yok. İ üzeri 3 de hatırladığınız gibi eksi i'di. İ üzeri 8n eksi 3'ü de i üzeri 8n çarpı i üzeri eksi 3 olarak yazabilirim. Dolayısıyla i üzeri 8n 1 olduğu için bununla işimiz yok. İ üzeri eksi 3'ü de ne yapıyorduk? 1 ile çarpıyoruz. Yani i üzeri 4 ile çarpıyoruz. Üstleri topluyoruz ve cevabımız i çıkıyor. Evet, şimdi de karmaşık sayının tanımını inceleyelim. A ile B birer gerçek sayı, i kare de eksi 1 eşit olmak üzere A artı i çarpı B. Bunu şöyle de yazabilirsiniz. A artı B çarpı i. Biçimdeki sayıları karmaşık sayı denir. Ve z eşittir A artı IB şeklinde gösterilir. Bu sayının bir gerçek kısmı bir de sanal kısmı var. Gerçek kısmı A sayısı, sanal kısmı da B sayısı olarak gösterilir. Bu ifadelere dikkat edelim. Buradaki RE demek reel, IM de imajiner. Yani biraz önce görmüştük. Karmaşık sayıların oluşturduğu kümeye de karmaşık sayılar kümesi, yani kompleks sayılar denir. Kompleks kelimesinin baş harfinden gördüğünüz gibi C ile bunun sembolünü gösteriyoruz. Ve bu karmaşık sayılar kümesi de Z'lerden oluşuyor. A ile B herhangi bir reel sayı, i kare de eksi 1'e eşit olmak üzere. Ve bu önemli, gerçek sayılar kümesi karmaşık sayılar kümesinin bir alt kümesidir. Evet, şimdi de verilen karmaşık sayıların gerçek ve sanal kısımlarını bulalım. Z eşittir 1 artı 3i demiş. Bunun gerçek kısmı 1'dir. Sanal kısmı da gördüğünüz gibi artı 3. Buna da artı 1 diyelim. Z eşittir 2i. Gördüğünüz gibi bunun gerçek kısmı yok. Yani 0 artı 2i şeklinde. Demek ki bunun gerçek kısmı 0'dır. Sanal kısmı da artı 2'dir. Üçüncüsünde eksi 7 var. Ama sanal kısım yok gibi görülüyor. Yani eksi 7 artı 0i diyebiliriz. Tabi artı eksi de olabilir. Bir problem değil. Yani burada 0 var sanalda. Gerçek kısmı da eksi 7. Evet, en sonuncusunun da gerçek kısmı 2. Sanal kısmı da 3 eksi kök 2 olmalıdır.
Şimdi de karmaşık düzlemi inceleyelim. Karmaşık sayılar ile analitik düzlemin noktaları arasında birebir ve örten bir eşleme yapılabilir. Bu eşlemede A artı İB karmaşık sayısına analitik düzlemde AB noktasına karşılık gelir. Yani analitik düzlemdeki bildiğiniz X, Y eksenlerden oluşan bir düzlem. Bu düzleme karmaşık düzlem deniyormuş ve Z eşittir A artı İB şeklinde yazılan ifade AB, yani şuradaki siyah mavi noktada birleşiyorlarmış. A artı 0 i karmaşık sayıları A0 eşittir A olduğundan analitik düzlemde x ekseniyle eşleniyormuş. Yani şuradaki noktadan bahsediyor. Burası reel eksen, yani gerçek eksen. Diğer B sayısının olduğu, eşlendiği bu eksen de imajiner, yani sanal eksen diye isimlendiriliyor. Evet, aşağıda karmaşık düzlemde verilen karmaşık sayıları yazalım. Gördüğünüz gibi reel eksende 3 var. Demek ki 3 yazacağız ilk olarak. Sanal eksende de 2 var. Artı 2 olduğu için artı 2 yazıyoruz. B şıkkında gördüğünüz gibi sanal eksende 3 var. Yani 3i'miz var. Artı 3i'miz. Reel eksende de bir şey yok. 0 yazsak da olur, yazmasak da olur. C şıkkında reel eksende eksi 4 var. Sanal eksende görüldüğü gibi hiçbir şey yok. Yani bu sayı eksi 4 olmalıdır. Aşağıda verilen karmaşık sayıları analitik düzlemde gösterelim. A şıkkında reel kısım 2'dir. Buraya 2 yazıyoruz. Sanal kısım artı 3. Buraya da 3 yazıyoruz. Birebir eşliyoruz ve şu noktamız görülüyor. Evet. B şıkkında eksi 3. Buraya eksi 3 diyelim. Reel kısma. Sanal kısmı artı 4. 1, 2, 3, 4. Şuraya da artı 4 diyelim. Bunları birebir eşleyelim. Şu şekilde. Evet, bu noktada Z2'ymiş. Z3'ü bakalım. Z3'te de eksi 4, eksi 3 demiş. Eksi 4 şurası olsun. Eksi 3 de burada. Bunları birebir eşliyoruz. Ve bu nokta Z3 olmuş oluyor. Aşağıdaki ifadelerin doğru olup olmadıklarını bulalım. İ üzeri 2477'ye yakın en büyük sayı 2476 var. 2476 çarpı i üzeri 1 yazıyorum. Dolayısıyla burası 1 oluyor. Cevap i oldu. Yani A şıkkı doğruymuş. B şıkkına bakalım. Eksi 186'ya yakın eksi 184 var.
I üzeri eksi 2 yazıyorum. Toplamları eksi 186 oldu. Dolayısıyla burası 1 oldu. I üzeri eksi 2'yi de şu şekilde yazalım. I üzeri eksi 2 çarpı i üzeri 4. I üzeri 4'ün 1 olduğunu biliyorduk çünkü. Bu da i kare demektir. O da eksi 1 olmalıdır. Yani B şıkkı da doğruymuş. Kök eksi 16'yı kök 16 çarpı kök eksi 1 diye yazıyorum. Kök 16 4'tür. Kök eksi 1 de i'dir. 4i. Yani C şıkkı doğruymuş. Kök 25 5'tir. Burada eksi bir ifade yok. Yani 5i'ye eşit değildir. Bu yanlış. Küp kök eksi 8. Küp kök eksi 8'e eksi 2'nin kübü şeklinde yazıyoruz içeride. Ve kuvvetleri tek olduğu için bu direkt eksi 2 olarak çıkıyor. Yani bu da doğruymuş. 2x kare artı 16 eşittir 0 denkleminin çözüm kümesini bulalım. 16'yı diğer tarafa atalım. 2x kare eşittir eksi 16. Her iki tarafı 2'ye bölüyorum. X kare eksi 8'e eşit oldu. Her iki tarafın karekökünü alalım. Karekökünü alınca kök x kare mutlak değer x diye çıkar. Burası da 2 kök 2 i olmalıdır. Kök 8'in 2 kök 2 olduğunu bildiğimiz için. Şimdi buradan iki tane sonuç var. Birincisi 2 kök 2 i olabilir. İkincisi de eksi 2 kök 2 i olabilir. Yani çözüm kümemiz eksi 2 kök 2 i ve artı kök 2 i olmalıdır. X kare eksi 4x artı 13 eşittir 0 denklemin köklerini bulalım. Bu ifade tam kareye benzer gibi duruyor ama değil. X kare eksi 4x nereden gelmiştir diye düşünüyorum. Tabii ki x eksi 2'nin karesinden. Yani burada ne var? X kare eksi 4x artı 4 var. Şimdi soruyu şu şekilde yazalım. X kare eksi 4x bu şekilde yazarsam artı 4'ü ekliyorum. Parantez içine alalım karışmasın diye. Artı 13 olsun diye yanına bir 9 ekliyorum. Eşittir 0. Şimdi parantez içindeki ifade x eksi 2'nin karesine eşitti. Eşittir. Eksi 9 oldu. Her iki tarafın karekökünü alacağız. Karekökünü alalım. Bu şekilde. Şimdi de karekökten dışarı çıkardığımız zaman x eksi 2'yi x eksi 2'nin mutlak değeri şeklinde çıkar. X eksi 2'nin karesi. Eksi 9'da kök eksi 9'da 3i olarak çıkar. Şimdi mutlak değer çözümü yapıyoruz. X eksi 2 Ya 3i'ye eşittir ya da x eksi 2 eksi 3i'ye eşittir. Dolayısıyla birinci kökümüz 2 artı 3i'dir. İkinci kökümüz de 2 eksi 3i'dir. Evet, cevaplarımız 2 artı 3i ve 2 eksi 3i olmalıdır. Çocuklar, karmaşık sayılar konusunun birinci kısmını tamamladık. İkinci kısımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.